Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. Kafelerin en çok satan tatlısı spoonful tarifini bir de benim yapış şeklimle izlemenizi tavsiye ederim. İnanın biz çok beğendik. Gerçekten bunu içten tüm samimiyetimle söylüyorum. Biz çok beğendik. İnşallah dediğim gibi tarifimi sizler de yapar beğenirsiniz e, ve lezzetini de beğenirsiniz. Şöyle kendi yapmış olduğum kek var. Az ölçülerle yaptım. Kekin tarifini de ben e, açıklamalara yazarım. Sizler bir adet buton kek de kullanabilirsiniz. Hazır paket. beş yüz milim süt. Ben yarı yarıya ölçüleriyle yapıyorum. Bir paket e, vanilya, şöyle bir çay bardağı civarında şeker, bir dolu yemek kaşığı un, bir dolu yemek kaşığı nişasta, bir adet yumurta sarısı ve bir paket sıvı krema gösteriyorum. Yarısını kremanın içerisine, yarısını da üzerine çikolatalı kısmına koymak için onu ayarlayacağız. Ve şöyle kendi yapmış olduğum dediğim gibi kakaolu kekim var. Onu parçalıyorum. Eliniz ile de un ufak yapabilirsiniz. Ben şöyle biraz çatal ile uğraştıktan sonra bazı yerleri, çünkü taze bir kek, tam anlamıyla da böyle ufalanmayınca artık elimle <laughs> devam ettim sonrasında. Sizler dilediğiniz şekilde ufalayabilirsiniz. Şöyle keki bir hayli ufaladıktan sonra çok büyük olmayan küçük bir borcamım var. Kekin hepsini gördüğünüz gibi borcama yayıyorum. Ve biraz sıkı bir şekilde bastıracağım. Şöyle bir müddet bastırdım. Ve alt kısmını hazırladık. Gördüğünüz gibi sütlü kremalı kısmı için beş yüz milim süt. Ben yarı yarıya ölçü kullanıyorum. Sizler bir litre süt ile ve ölçülerimi ikiye katlayaraktan yapabilirsiniz. bir adet yumurta sarısı, bir çay bardağı şeker, bir dolu yemek kaşığı un ve bir dolu yemek kaşığı nişasta. Hepsini şöyle koyup güzelce karıştırıyorum ki topaklaşma olmasın ve ocağa alıyorum, karıştırmaya devam ediyorum. Koyulaşana kadar bu işlemi devam edelim, bırakmayalım. Ve koyulaştı gördüğünüz gibi. Ben bu aşamada biraz uzakta olunca, açıkçası gözümün önünde olmayınca unutabiliyorum bazı malzemeleri. Vanilya koymayı unutmuşum ama kıvamını da gösteriyorum sizlere. Daha çabuk soğuması için başka bir kaba alıyorum. Ama sonrasında sıvı krema koyacağız içerisine. Şöyle biraz ılık soğuk hale gelince onunla birlikte artık vanilyayı o şekilde koydum. Sizlere açıklamalara yazarım. E, koyulaştıktan sonra vanilya koyabilirsiniz. Ya da dilediğiniz gibi benim yaptığım şekilde yapabilirsiniz.
Balkon soğuktu. Ben bir müddet balkonda soğuttuktan sonra çok aşırı soğuk olmadan ılık soğuğa yakın bir hale geldikten sonra unutmuş olduğum gördüğünüz gibi bir paket vanilyayı ilave ediyorum. Ve bir pakete sıvı krema gösterdim gördüğünüz gibi. Yarısını içerisine, yarısını da üzerine ganaj olarak kullanacağız. Ve elektrikli çırpıcı ile şöyle pürüzsüz hale gelene kadar çırpıyorum. Birkaç dakika çırptım. Hatta çırpmaya <laughs> devam ediyorum. Şöyle kıvamını sizlere yakından gösteriyorum. Çok akışkan gibi görünebilir. Kesinlikle e, dolapta dinlendikten sonra asla bu akışkanlığı, böyle su gibi akışkanlığı kesinlikle kalmayacak. E, bana inanabilirsiniz. Gayet güzel oturuyor. Böyle kıvamı tam oturuyor. Aslında sallayarak e, düzeltebilirdim. Hiç spatulayı karıştırmadan. Hemen altındaki kek tabakası gördüğünüz gibi e, spatula ucuna takıldı, üzerine çıktı. Ama önemli değil. Zaten üzerine ganaj hazırlıyoruz. Bakın e, o kısmı kaplayacak zaten. Şöyle benim bayram çikolatalarım vardı. yüz gram çikolata kullanıyorum sütlü. Onları biraz parçalayıp e, yüz milimlik sıvı kremayı biliyorsunuz kremanın içerisine koymuştuk. yüz milimlik civarı sıvı kremayı da üzerine bakın bu şekilde çikolatalı karışım için haz-, e, ayırdık. Ve e, kaynatmadan, sıvı kremayı kaynatmadan çikolatayı döktüm. Ve dolapta dinlenmiş olan kremalı kısmın üzerine e, ganaj kısmını döküyorum. Normalde e, sade çikolata ile yapıyorlar bu kısmı ama donduktan sonra kesinlikle kıtır kıtır üzerinde kalacaktır. Yani sıvı krema ile bu şekilde benim yaptığım şekilde yaparsanız daha verimli bir sonuç elde edeceksiniz. Ve dolapta dinlendirdim artık. Dolapta dinlendirdikten sonra da yine e, tahmini şöyle otuz gram civarında rendelenmiş çikolata e, üzerine serpiştirdim. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Antep fıstığı vesaire veya tamamıyla üzeri sade boşta kalabilir. Zaten bu tatlı kesinlikle inanın, e, çok lezzetli oluyor. Boş haliyle de üzerinin sade haliyle de, e, çok lezzetli olacaktır. Şöyle sanki hani bıçakla kesmiş gibi bir dilim tabağıma aldıktan sonra normalde hani kaşık tatlısı aslında bu. E, kaşık kaşık. Dilerseniz çok kalabalıksanız hemen borcam içerisinde de o şekilde yiyebilirsiniz. Yani böyle tabaklarınızı almadan, e, dilediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. Harika bir tatlı. Kesinlikle biz dediğim gibi beğendik. Umarım sizler de yapar beğenirsiniz. Videomun da sonuna geldim. Bana destek için videoyu beğendiyseniz paylaşabilirsiniz. E, videoyu izlerken lütfen sizden ricam like atmadan çıkmayalım. Çünkü biliyorsunuz ki bir hayli emek veriyoruz. İnşallah abone olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.